Biliyorsunuz bu hafta okulda yoktum. Sınava yönelik sorular çözecektik. Doğal olarak çözemedik. Ben de bugün sizin için böyle bir soru çözümü yapmak istedim. Umarım faydalı olur. Şimdi şuradan başlarsak. R'de tanımlı fx fonksiyonu için f3 değeri kaçtır diye sormuş. Burada fx'in kuralını da bize vermiş. Biz burada fx'in kuralını kullanarak f3'ü bulacağız. Şöyle farklı bir renkle yazalım. Bizim fx'imizin kuralı 5x artı 7'ymiş. Bize de f3'ü soruyor. Böyle bir durumda ne yapıyorduk? F'in içinde x gördüğümüz her yere getirip bizden istenen değeri yazıyorduk. Burada 3 istediği için x gördüğümüz her yere 3 değerini yazacağız. 3 kere 5 15, 7 daha 22 deyip işaretleyip geçeceğiz. Basit bir soru. İkinci soruya gelirsek f R'de tanımlı fx fonksiyonu sabit fonksiyon ise a çarpı b nedir diye soruyor. Burada hemen sabit fonksiyonun tanımını hatırlamamız gerekiyordu. Sabit fonksiyonda x'li hiçbir ifade olmayacaktı. Elimizde sadece fx eşittir a gibi sabit bir sayı olması gerekiyordu. Şimdi burada sabit x'li terimleri nasıl yok ediyorduk? Başlarındaki katsayıyı sıfıra eşitleyerek. Bunları sıfıra eşitleyip geriye sadece şuradaki sabit sayıyı bırakmış oluyorduk. Böyle bir durumda 2a artı 6'yı sıfıra eşitlersem ben a'yı karşıya gönderirsem 2a eşittir eksi 6. Her iki tarafı da 2'ye bölersem a eşittir eksi 6 bölü 2'den a eşittir eksi 3 gelir. Şimdi a'yı bulduktan sonra bir de b'yi bulmam lazım. 3b eksi 9'u da aynı şekilde sıfıra eşitliyorum. Burada 3b eşittir 9. 3'ü de karşıya gönderirsem b eşittir 9 bölü 3'ten b eşittir 3 geliyor. Soru bana a çarpı b'yi soruyordu. Ben a'yı da b'yi de şu an için biliyorum. A'yı eksi 3 buldum. B'yi de 3 buldum. Bunların çarpımından da sonuç eksi 9 geliyor. Şimdi üçüncü sorudan devam edersek. Üçüncü soru bize bileşke fonksiyon sorusu olarak gelmiş. Diyor ki f'in kuralını vermiş, g'nin kuralını vermiş. Fog x'in kuralı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi böyle bir durumda ne yapıyordum? X'e yakın olanı içeriye yazıyordum. Burada x'e yakın olan g fonksiyonu olduğuna göre ben onu içeriye yazdım. Yani aslında f'in içine gx yazmamı istiyor bu soru benden. F'in kuralını biliyorum. 2x artı 1. Götürüp burada x'in yerine gx yazarsam aslında soru şu hale geliyor. Fgx eşittir 2 çarpı gx artı 1. Ben gx'in de kuralını biliyorum. Getirip buradaki gx yerine de onu yazarsam Şurası çarpma. Bu 2'yi de içeriye dağıtırsam 6x eksi 8 artı 1'den sonuç 6x eksi 7 olmuş oluyor. Yani D şıkkı. Aynı şekilde dördüncü sorudan devam edersem. Burada bana gof 1'i soruyor. Yani belli bir fonksiyonun kuralını değil de o fonksiyonun bir değerini soruyor. Şimdi ben aslında şurada verilen ifadeyi bir düzenlersem bu g'nin içine f1 yazmak demektir. Bana aslında bunun sonucunu soruyor. Ben f'in de g'nin de kuralını bildiğime göre aslında şu içerideki f1'in cevabının ne olduğunu bulabilirim. Önce onu bir bulalım. Bakın f1 dediği şey f'in kuralında yerine yazarsam 3 çarpı 1 artı 2'den 5 geliyor. Yani aslında bu soru bana g'nin içine 5 yazmamı istiyor. Ben g'nin de kuralını bildiğime göre g'nin içine götürüp 5 yazarsam 5 çarpı 5 eksi 4'ten 25 eksi 4'ten 21 bulurum. Şimdi 5. soruya bakarsak. R'de tanımlı fx 7x eksi 2 fonksiyonu için fonksiyonu tanımlamış, fonksiyonun tersini soruyor. Şimdi bu tarz doğrusal fonksiyonlarda biz fonksiyonun tersini nasıl buluyorduk? Fonksiyonu alıyorduk. Y'ye eşitliyorduk. Yani şuradaki fx'in yerine y yazıyorduk. Sonra buradaki x'i yalnız bırakıyorduk. X'in yanındaki bütün sayıları y'nin yanına gönderiyorduk. Şu 2'den başlarsak 7x eşittir y artı 2. Bu 7'yi gönderirsek y artı 2 bölü 7. Artık x yalnız kaldıktan sonra ne yapıyorduk? X gördüğümüz yere f eksi 1x yani f'in tersi, y gördüğümüz yere de x yazıyorduk. Şimdi bunu düzenlersek f eksi 1x denilen şey x artı 2 bölü 7 geliyor. Bu zaten bize sorulan şeydi. D şıkkında cevabımız görünüyor. Şimdi 6. soruya bakarsak 6. soru bize grafik olarak verilmiş. Biraz grafiği okumamız gerekiyor burada. Aşağıda da buna göre f-3, f0 ve f-1 y'nin değeri nedir diye soruyor. Burada unutmamamız gereken şey şuydu. F fonksiyonu x'leri y'lere götürürken f'in tersi olan fonksiyon y'leri x'lere götürüyordu. Yani terse götürüyordu artık elemanlarımı. Şimdi ben x eksenimi ve y eksenimi soruda zaten net olarak görebiliyorum. Grafikte verilmiş. Bunlar x'ler ama şunun içindeki y. Buna dikkat etmem gerekiyor. Çünkü o bir ters fonksiyon. Şimdi bakarsam x'teki eksi 3 acaba nereye gitmiş? Şimdi x eksenindeki eksi 3'ü buluyorum burada. Bakıyorum o y ekseninde grafikte kime gitmiş? Aslında sıfıra gitmiş. Çünkü grafikle kesiştiği nokta 0. O zaman f eksi 3'ün değeri aslında 0.
Şimdi f0'a bakıyorum. X'in 0 olduğu nokta burası. Onun grafikle kesiştiği yer neresi? Y'nin 4 olduğu nokta. O zaman 0 aslında 4'e gidiyor. Şimdi aynı şekilde bunu da düşüneceğim. F-1 7'yi ama onu bu defa x'ten y'ye değil de y'den x'e götüreceğim. Çünkü o bir ters fonksiyon. Y'den 7'yi aldım. Onu grafikle kesiştirdiğimde bakıyorum o grafikte x'in 3 olduğu noktayla kesişmiş. O zaman bunun sonucu da 3 diyorum. Şimdi buradaki işlemleri yaparsam aralarda toplama var. Hepsinin toplamında 7 değerini bulurum diyorum. Şimdi devam edelim. Birebir ve örten olduğu aralıkta tanımlanmış fonksiyon için f-1'in 5 olduğu değer nedir diye soruyor. Şimdi böyle bir durumda önce fonksiyonun tersini bulmamız gerekiyordu. Bu tarz fonksiyonların tersi nasıl bulunuyordu? Şuradaki x'in katsayısıyla aşağıdaki sabitin yerini ve işaretini değiştiriyordum. Şimdi ben burada yerini ve işaretini değiştirirsem eksi 4x artı 9 bölü x eksi 2 ifadesini oluşturmaz mıyım f'in tersinde? Bu artık f'in ters fonksiyonu. Kuralım buydu. Soru bana git f'in tersinde x yerine 5 yaz diyor. Yapacağım tek şey bu. F'in tersinde x'in yerine 5 yazacağım. F eksi 1'de 5 yazarsam eksi 4 çarpı 5 artı 9 bölü 5 eksi 2 olur. Yukarıda 4 ile 5'in çarpımından eksi 20 geliyor. 9 ile toplarsam eksi 11 bölü 3 geliyor. Tabi her zaman böyle rasyonel gelmek zorunda değil. Bölünen bir tam sayı da gelebilirdi. Şimdi 8. soruya bakalım hemen. Diyor ki <coughs> biçiminde tanımlanmış parçalı fonksiyon için f7'nin sonucundan f3'ün sonucunu çıkar. Parçalı fonksiyonlarda biz neye bakıyorduk? Bize verilen sayı acaba yukarıda verilen parçalardan hangisinde denk düşüyor ona bakmamız gerekiyordu. Şimdi x'in 7 olduğu yer. Bakın ben burada x'in yerine 7 yazsam 7 büyük eşittir 4 oluyor. Burada x'in yerine 7 yazsam 7 küçüktür 4 oluyor. Doğal olarak şuranın yanlış olduğu gayet görünüyor. 7 4'ten küçük değildir. O zaman ben 7'yi yukarıdaki fonksiyonda yerine yazacağım. Aynı şekilde 3'ü kontrol ettiğimde 3'ü de aşağıdaki fonksiyonda yerine yazmam gerektiğini görüyorum. Çünkü 3 4'ten küçüktür. 3 4'ten büyük eşit değildir. Bunu kontrol etmem gerekiyor. Şimdi o zaman yerine yazarsak f7. Ne dedik? Bunu yukarıdaki fonksiyonda yerine yazacağız. O zaman 3 çarpı 7 artı 2'den 3 kere 7 21, 2 daha 23. Şimdi f3'ü de aşağıdaki fonksiyonda yerine yazalım.
5 çarpı 3 eksi 4'ten 3 kere 5 15, 4 çıkarırsam 11 kalıyor. O zaman şuranın sonucunu 23, buranın sonucunu 11 bulduk. Aradaki çıkarma işleminden elimize 12 kalmış oluyor. Şimdi 9. soruya bakarsak R'de tanımlı aşağıdaki ifadelerden hangileri doğrusal fonksiyon belirtir diye soruyor. Şimdi doğrusal fonksiyon belirtmesi için ifadedeki x'lerin birinci dereceden olması gerekiyordu. Yani hiçbir x'in kuvveti 2, 3, 5, 8 birden başka bir kuvvet alamaz hiçbir x. Şıkları buna göre değerlendirirsem A şıkkında x'in karesi var. O yüzden bu bir doğrusal fonksiyon belirtemez. Aynı mantıkta evet x birinci dereceden ama burada bir de üçüncü dereceden x var. O yüzden bu da doğrusal fonksiyon belirtemez. C şıkkında da yine x'in karesi var. Bu da doğrusal fonksiyon belirtemez. E şıkkında x'in kübü var. Bu da doğrusal fonksiyon belirtemez. Ama D şıkkına baktığımda x'in sadece birinci dereceden en büyük derecesi 1 olduğuna göre D şıkkı benim için bir doğrusal fonksiyon belirtir. Eğer bana doğrusal fonksiyon soruyorsa x'lerin her zaman en fazla birinci dereceden olması gerekiyor. Yani ifademde ya sabit sayılar olacak ya da x'ler olacak. X'in karesi, kübü, dördüncü kuvveti vesaire bulunamaz diyeceğim. 10. sorumuza bakalım. Burada şu ifade yanlış. O yüzden orayı şöyle bir silelim. Şurası yanlış. Bizim sorumuz alttaki kısım. Şimdi ifadesi n yerine yazılacak hangi değer için polinom olmaktan çıkar diyor. Şimdi biz bir hatırlayalım. Bir ifadenin polinom olabilmesi için x'in üzerinde hep doğal sayılar yazması gerekiyordu. Doğal sayılar kimdi? Sıfırdan başlayıp sonsuza kadar giden pozitif sayılardı. 0, 1, 2, 3, 4 x'in üzerinde bunlar yazabilir. Ama x'in üzerinde eksi 1, eksi 2, eksi 5 gibi sayılar, negatif sayılar ya da 3 bölü 2 gibi rasyonel sayılar, kök 3 gibi köklü sayılar vesaire bulunamaz. X'in üzerinde her zaman doğal sayı yazacak. Bu tarz bir soruda en kolayı şıklardan gitmek. X'in yerine hangi şıkkı yazarsanız bir doğal sayı çıkmaz. Bir bakalım. Mesela n1 olsaydı 4'ten 1 çıkarırdınız, 3 kalırdı. X'in üstünde 3 yazıyor olurdu. Şimdi x küplü bir ifade 3 doğal sayı olduğu için polinom belirtir. Burada beni sıkıntıya sokan hiçbir durum yok. Bu olabilirdi.
N 2 olsaydı 4'ten 2 çıkardığımda 2 kalırdı. Bu defa x üzeri 2'li bir ifade olurdu. Bu da bir polinom belirtir. N 3 olsaydı 4'ten 3 çıkarırdım. 1 kalırdı. Yine polinom belirtirdi. 4'ten 4 çıkarırdım n 4 olsaydı 0 olurdu. 0 da bir doğal sayı. Az önce söyledim, doğal sayılar sıfırdan başlar sonsuza kadar gider. Bu da sıkıntıya sokmuyor. Ama buradaki n 5 olsaydı. N 5 olduğunda ben 4'ten 5 çıkardığımda x üzeri eksi 1 olurdu. X üzeri eksi 1 de bu eksi 1 bir doğal sayı olmadığı için bu ifade artık polinom olmaktan çıkardı. Cevabımız E şıkkı. Şimdi 11. soruya bakarsak derecesi 5, baş katsayısı 7, sabit terimi 5 olan 4 terimli polinom aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Derece dediğimiz şey polinomlarda neydi? Polinomda verilen x'lerin en büyük kuvvetine biz derece diyorduk. O zaman derecesi 5 olan bir polinom arıyorsak 5'ten daha büyük derece olmayacak bizim aradığımız şeyde. Yani buradaki C şıkkını elerim. Çünkü 7. dereceden bir şey olamaz. Benim derecem 5. En fazla 5. derece olması lazım. <clears throat> Baş katsayısı 7 diyorsa 5. dereceden olan terimin katsayısı olan sayının 7 olması gerekiyordu. Hemen şıkları kontrol ederek gidelim. Evet, 5. dereceden olan bütün sayıların başında, bütün terimlerin başında 7 var. Bu bizi sıkıntıya sokmuyor. Devam edelim. Sabit terimi 5 olan 4 terimli polinomu arıyorum. Ben 4 terimli arıyorsam toplamalarla çıkarmalarla ayrılmış 4 parçadan oluşan bir ifade oluşturmam lazım. O zaman D şıkkını da elemem lazım. Neden? Çünkü D şıkkında 3 tane terim var. Ben 4 terimli bir ifade arıyorum. Onu da gönderdim. Şimdi 3 şık arasından elemeye gidelim. Bu üçünün de <clears throat> derecesi 5. Üçünün de baş katsayısı 7. Üçünün de 4 tane terimi var. Bir sabit terimlerine bakalım. Bir kere E şıkkının sabit terimi 8. Bunu en baştan gönderdim. Benim sabit terimim 5 olsun istiyorum. Soru öyle söylüyor. A şıkkıyla B şıkkına baktığımda A şıkkının sabit terimi eksi 5, B şıkkının sabit terimi artı 5. Bu durumda benim cevabım B şıkkı olmuş oluyor. Böyle sorularda unutmayın. Sabit terimi başındaki işaretle birlikte alacaksınız. Yani A şıkkının sabit terimi aslında eksi 5'tir diye düşünmemiz gerekiyor. Şimdi 12. soruya bakarsak Px polinomunun sabit terimi kaçtır diye soruyor. Şimdi bize sabit terimi soruyorsa ne yapıyorduk? Polinomda x gördüğümüz yere 0 yazıyorduk. Bakın unutmayın, hemen şuraya bakıp 3'ü işaretlemeyin. Ben bu şıklara 3'ü koymadım ama muhtemelen size bir soru sorulduğunda şıklara 3 konulur.
Hemen gidip 3'ü işaretlemiyorsunuz. Şu kuralı mutlaka kontrol ediyorsunuz. Size sabit terim sorulduysa x'in yerine 0 yazacaksınız. Ben buradaki x'in yerine 0, buradaki x'in yerine de 0 yazarsam soru şu hale geliyor. Şimdi bu ifadeyi düzenlersem 2'nin kübü eksi burası 0 artı 3. 2'nin kübünden 8 artı 3'ten de toplam 11 geliyor. Bu durumda benim ifademin sabit terimi 3 olmuş oluyor, pardon 11 olmuş oluyor. Dikkat ediyoruz. Direkt gidip 3 işaretlemiyoruz. Şimdi şuradaki sorularımıza bakarsak. Polinomu için P4 kaçtır diye soruyor bize. Burada normalde biz ne yapıyorduk? Px'i verdiğinde x'in yerine gidip 4 yazıyorduk. Ama böyle bir ifadede x'in yerine bakın 4 yazdığınızda 2 ile 4'ün toplamından aslında P6'yı bulmuş olacaksınız. Ama soru size P6'yı sormuyor, P4'ü soruyor. O yüzden ne yapacağız? O parantezin içini 4 yapacak şekilde x'e bir değer vermemiz gerekiyor. Burada ben x'in yerine 2 yazsam basit bir soru çıkıyor direkt. X 2 artı 2'den 4 geliyor. O zaman x gördüğüm her yere 2 yazdığımda P4'ü elde etmiş oluyorum. Doğal olarak burada da x gördüğüm her yere 2 yazacağım. 3 çarpı 2'nin karesi 4 çarpı 2 artı 7 dersem. Şurası 2'nin karesinden 4, burası 8 artı 7 yani 12 artı 8 artı 7'den sonucum 27 çıkıyor. Bu tarz sorular hep bu şekilde çözülür. O yüzden size verilen ifadede ne verdiği, ne istediğine bakarak verilen polinomda x'in yerine bir değer vermeniz gerekiyor. Mesela burada P8'i sorsaydı x'in yerine götürüp 6 yazardık ki 6 ile 2'nin toplamından 8'i elde edebilelim diye. Yani aslında şurada verilen ifadeyi kendimiz elde etmeye çalışıyoruz. <clears throat> Şimdi 14. soruya bakarsak 14. soru basit bir soru. Söylenen şeyleri direkt yerine yazıyoruz. P'yi 2 ile çarp, Q'yu 3 ile çarp, verilen şeyleri topla. Şimdi P'yi 2 ile çarpmak demek, şurada verilen her şeyin katsayısını 2 ile çarpmak demektir. O zaman 2px aslında 6x kare artı 8x artı 6'dır. Verilen bütün katsayıları 2 ile çarpıyorsunuz. Qx'i 3 ile çarpmak ise aynı şekilde Q'daki bütün katsayıları 3 ile çarpmak demektir. 12x kare eksi 9x artı 6. Şimdi bana bunları toplamamı söylüyor. Bunların aynı terimli, yani x'in kuvveti aynı olan terimleri topluyorum. Elimde 6 tane x kare, 12 tane x kare, 18 tane x kare var. Eksi 9x ile artı 8'i toplarsam, 8x'i toplarsam eksi 1x oluyor. 6 ile 6'yı toplarsam da elime 12 gelmiş oluyor. Bu durumda 2px artı 3qx ifadesi 18x kare eksi x artı 12'yi vermiş oluyor. Şimdi 15. soruya bakarsak Px ile Qx'i çarpmamı söylüyor burada. Bu tarz sorularda ne yapıyorduk? Px'i yazıyorum. Pardon, önce Qx yazdım. Fark etmez ama. Şimdi Px'e bakalım. 4x eksi 5. Qx'e bakalım. 3x artı 2. Burada verilen ifadeleri tek tek çarpıyorum. Bakın birinci terimle buradaki birinci ve ikinci terimi çarpıyorum. 4 kere 3'ten 12 x kare artı 2 kere 4'ten 8x. Sonra gidiyorum ikinci terimle birinci ve ikinci terimleri çarpıyorum. Eksi 15x eksi 10. Şimdi burada artık düzenlenecek bir şeyler varsa onları düzenliyorum. X kare ile toplanacak hiçbir şey yok. O yüzden bu olduğu gibi kalır. Şu ikisini düzenleyebilirim. Buradan eksi 7x gelir. Eksi 10'u da düzenleyebileceğim hiçbir şey olmadığı için px çarpı qx ifadem bu şekilde kalır. Sonucum bu olur. İşte şıklarda bu varsa gider bunu işaretlerim. Eğer bir test çözüyorsam. Şimdi son sorumuz aşağıdaki ifadelerden hangileri polinom belirtir diyor. Aslında az önce bununla ilgili konuşmuştuk. Bir ifadenin polinom olabilmesi için x'in kuvvetlerine bakıyordum. X'in kuvvetleri doğal sayıysa benim ifadem polinomdur. Doğal sayı değilse polinom değildir. Şimdi şuraya bakarsam A şıkkına x'in kuvvetleri 3 var, eksi 5 var. Tamam, 3 bir doğal sayı, sıkıntı yok ama eksi 5 negatif bir tam sayı. Doğal sayı değil. O yüzden bu bir polinom belirtmez. B şıkkına bakalım. Bakın yanında evet köklü bir ifade var. Bunlar doğal sayı değil ama bunlar beni ilgilendirmiyor. Ben her zaman x'in kuvvetlerine bakıyorum. 2 de doğal sayı, 3 de doğal sayı. O zaman diyorum ki bu ifade bir polinom belirtir. C şıkkına bakarsam x'in karekökü ve x 1 bölü x verilmiş. Şimdi x'in karekökü dediğim şey aslında x üzeri 1 bölü 2 idi ve 1 bölü 2 bir doğal sayı olmadığı için bu bir polinom belirtmez. 1 bölü x dediğim şey de aslında x üzeri eksi 1'di. Eksi 1 de bir doğal sayı değil. O yüzden bu bir polinom belirtmiyor. Yani sadece bir tanesini belirtmemesi bile yeterli zaten. Şimdi şurada x üzeri 4 evet bir doğal sayı. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Ama şuraya baktığımda burası x üzeri 3 bölü 2. X üzeri 3 bölü 2'de 3 bölü 2 bir doğal sayı olmadığı için bu ifade bir polinom belirtmez diyorum. Yani cevabım B şıkkı olmuş oluyor. Sınavınızda şimdiden başarılar diliyorum. Umarım bu sorulara güzelce çalışırsınız. Sınavınızda bu soruların paralelinde sorular olacak. Başarılar.